Kalp define işareti ve tuzaklar. Kalp sembolü bazı define tabirlerine göre altın anlamına gelir. Kalp sembolleri bütün olabileceği gibi üzerinde değişik şekiller bulunabilir ve parçalara ayrılmış olabilirler. İşte bazı örnekler. 1. Bu kalbin ana gövdesinin üst yuvarlak kısmının bir çizgi ile ayrılmış veya çatlatılarak ayrılmış semboldür. Bu şekildeki bir kalp bize değişik mesajlar verebilir. Bunlardan birincisi ölüm tuzaklarıdır. Eğer bu uyarıyı dikkate almazsanız bir tehlike sizi bekliyor demektir. 2. Bu kalbin üzerinde kalbi ortadan ikiye bölen yıldırım, şimşek işareti vardır. Bu işarete çok dikkat edin, yıldırımın yönü tuzak veya tuzakların bulunduğu yeri işaret eder. Bu işaretin gösterdiği yönde araştırmalarınızı dikkatli yapın. 3. Bu kalbin alt kısmı kalbin ana gövdesinden ayrılmıştır. Bu sadece ileride ölüm tuzakları vardır anlamına gelmez, fakat alt ucunun gösterdiği yönde sadece bu işarete mahsus bir tuzak olduğunu gösterebilir. 4. Bu kalp üzerindeki işaretler kalbin ortadan ikiye ayrıldığını, kırıldığını gösterir. Bu işaret size tuzağın yakında olduğu uyarısını verir, fakat üzerinde tuzağın yönü ve yeri hakkında herhangi bir işaret göstermez. 5. Bu kalp sembolü ise bir başka yönü belli olmayan tuzağı gösteren işarettir. Kalp define işareti ve tuzaklar. Kalp define işareti ve tuzaklar devamı. Bazı yabancı yorumcular işaretlerin ve sembollerin sadece bu kalplerin üzerinde olmayacağını, etraflarında da işaretler olabileceğini belirtmişlerdir. Mesela kalbin üst yan taraflarındaki yuvarlak kısımdaki kırığın olduğu yönde başka işaretlerin veya tuzağın olabileceğini söylemişlerdir. Küçük bir nokta, küçük bir delik bile tuzağın olduğu yönü gösterebilir. Ve aynı zamanda el ile bastırılmış veya üzerine basılmış küçük bir taş bile tuzağı faaliyete geçirebilir. Bu tuzaklarda zehirli hava, su, zehir, zehirli yılanlar veya akrepler olabilir. Bu tuzaklarda büyük uzun bir boşluktan düşebilir veya zehirli hava, zehir, su, v. B. Direkt olarak üzerinize gelebilir. Define haritası çözüme başlamadan önce ilk adım haritayı tanımaktır. Haritayı komple anlama o kadar kolay bir iş değildir. Haritayı komple anlamak için öncelikle haritadaki coğrafi yapının tam olarak içinde olduğundan emin olmalısınız. Elinizdeki haritanın içerisinde bulunan eski köy evleri, patika yol, dereler, yaşlı ağaçlar, çeşme ve benzer belirtilerle birebir uyduğundan emin olmak harita çözümünde önceliğimizdir. Varsa haritadaki işaretlerin olması gereken yerde olup olmadığını kontrol edin. Kısacası haritadaki coğrafyanın içinde olduğunuzdan kesin emin olun. Gerekirse Google uydu haritalarından destek alıp üst üste çakıştırma yaparak her iki harita arasında benzerliklerin var olduğunu saplayın. Bu işlemin doğru olduğunu varsayarak iki adıma geçiyoruz. Haritayı komple anlamak. Şimdi biraz pratik yapalım. Haritayı komple anlamanız için haritayı doğru yöne koyun, işaret ve haritadaki belirtilerin gruplara ayırın, unutmayın haritanın hangi kültüre veya döneme ait olduğunun bilin. Ermeni işaretleri ile eşkiya, Osmanlı, Yunan veya Roma işaretlerin anlamları tamamen farklıdır.
Haritanın komple okunması tamamen mantık ve profesyonelce çalışma sonucu olur. Haritayı etüt ettikten sonra kendiniz çizin. Haritayı çizemiyorsan haritayı komple anlamamışsınız demektir. Haritayı tam olarak anlama babına pratik olsun diye haritayı birkaç defa çizin. Bu şekilde detaylara inmeden haritayı komple anlamak mümkün değildir. Her detay etraflıca incelenmesi gerekir. Eğer haritayı yönüne koyamıyorsanız hiç boşa uğraşmayın, mutlaka yanlış yerde kazı yaparsınız. Defineci demek iyi araştırma yapan kimse demektir. Nokta belli değilse, harita o noktayı işaret etmiyorsa konuyu baştan alın, tekrar inceleyin. Noktası belli olmadan rastgele kazı yapmayın. Emek, para, zaman ve başarı arzunuzu boşu boşuna risk etmeyin. Define haritası nasıl çözülür? 1. Adım haritayı arazide yönüne koyup işaretler saptamak profesyonel bir defineci için en fazla yarım saattir. Define haritalarındaki işaretler daha düzenli ve sistemlidir. Bu işaretleri 5 kısımda değerlendirmek gerekir. 1 yön ve mesafe veren işaretler, 2 nokta veren işaretler, 3 tuzaktan bahseden işaretler, 4 bölgeyi anlatan işaretler, 5 sahte işaretler. Bir haritada yön ve mesafe veren işaretler definenin gömülü olduğu yerden belirli mesafe uzaklıkta olur. Bu işaretler bazen birbirini tamamlayarak yeni bir cümle ve yeni bir şifre ortaya çıkarabilir. Bu bazen bir hayvan figürü, bazen bir sayı, bazen de anlamsız bir cümle şeklinde karşımıza çıkabilir. Güneşin pozisyonu ve gölge oyunlarına da dikkat etmelisiniz. Bazı işaretler ıslatıldığı zaman gözükürken, bazen de ebced hesabıyla şifrelenmiş olabilir, yani bir yazı vardır, okunuşu bir şey ifade etmiyordur ama harflerin sayısal değerleri hesaplandığınızda size yön ve mesafe verebilir. 2 nokta veren işaretler tam anlamıyla bilinmemektedir. Bu işaretler kayıtlarda ve arazide gizlenmiştir. Bugün definecilerin ellerinde olan kayıtlarda hemen hemen hepsinde yön ve mesafe veren işaretler mevcuttur. Noktayı veren işaret ise kayıt sahibi tarafından gizlenmiş olabilir. Bu durumda mantığınızı kullanarak gömüye yaklaşabilir, bulunduğunuz yerin toprak yapısını inceleyerek nokta tespiti yapabilirsiniz. 3 tuzaktan bahseden işaretler gömülen definenin tuzaklı olduğunu ve nasıl bir tuzakla korunduğunu anlatır, ters Z işareti gibi. Bu da bize gömüye yaklaştığımızda nasıl bir önlemler almamız gerektiği bilmenizi sağlar. 4 bölgeyi anlatan işaretler ise definenin yakınlarındaki tepeleri, dereleri, mezarlıkları gösterir. Asıl kayıtların insanların ellerine verilmemesinde birçok neden vardır. Definecilerin ellerindeki kayıtlar değiştirilmiş fotokopiler olabilir. Bu insanlara kayıttaki işaretleri aratırlar, buldukları zaman bu işaretler tahrip edilmesi sağlanır. Definecilerin birçoğu buldukları işaretlerin ya altını ya da sağını solunu kazıp bir şey bulamayınca işareti kırıp giderler. 5 harita üzerinde birden fazla sahte işaret bulunabilir. Bunun nedeni harita başka birinin eline geçtiğinde gömüye ulaşamayıp şaşırması için yapılan işaretlerdir. Çözüm sürecinde sahte işaretlerle gerçek işaretleri birbirinden ayırarak sonuca gidilmesi gereklidir. Çözemediğiniz haritalar defineci arkadaşlar, eğer haritalardaki işaretleri çözemiyorsanız mutlaka bir uzmandan yardım alın.
Bu size başarı sağlamada yardımcı olacaktır. Hedefinize ulaşamamış iseniz boşu boşuna kazı yapmayınız. Bu size para, zaman, emek gibi faktörlerin boşa gitmesine neden olur, zamanla bıkkınlık getirir. Olayı profesyonelce yaklaşmalısınız. Harita çözmek basit değildir, o halde olayı basite indirmeyip mantığa sığar çalışma yürütmeliyiz. Şunu unutmayın, her haritada X mutlaka vardır, X son noktayı verir. Bazı haritalarda birden fazla X işareti bulunur, bu X'ların bazıları sahtedir. Bazen de tüm çarpılarda para vardır ama bir tanesi yüklü, diğerleri müjdedir. Kertenkele define işareti ve anlamları korku sembolü olarak kullanılmıştır. Kertenkelenin vücut dili bize definenin nerede olduğu konusunda önemli ipuçları verecektir. Baş ve kuyruk çok önemlidir. Oyma veya kabartma şeklinde görülebilirler. Figürlerin kafasından müjdelerinin alındığı olmuştur. Müjdesi tek paradır. Kertenkelenin başının hareket alanı ile taradığı 90 derecelik açı çok önemlidir. Bu açı arasında kalan saha kontrol edilmelidir. Bu sahada yuvarlak ve belirgin kaya aranmalıdır. Bu kayada dolgu da olabilir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kertenkele define işareti ve anlamları korku sembolü olarak kullanılmıştır. Kertenkelenin vücut dili bize definenin nerede olduğu konusunda önemli ipuçları verecektir. Baş ve kuyruk çok önemlidir. Oyma veya kabartma şeklinde görülebilirler. Figürlerin kafasından müjdelerinin alındığı olmuştur. Müjdesi tek paradır. Kertenkelenin başının hareket alanı ile taradığı 90 derecelik açı çok önemlidir. Bu açı arasında kalan saha kontrol edilmelidir. Bu sahada yuvarlak ve belirgin kaya aranmalıdır. Bu kayada dolgu da olabilir. Altın, kimyada AU, Latince aurum'dan, ışıldayan parlayan, sembolü ile gösterilen yumuşak, parlak sarı renkte kimyasal bir element. Altının parlak sarı rengi, asitlere karşı dayanıklılığı, doğada serbest halde bulunabilmesi ve kolay işlenebilmesi gibi özellikleri, insanların ilk çağlardan beri ilgisini çekmiştir. Altın, parlak sarı rengi ve ışıltısıyla göz alan çok ağır bir metaldir. Üstelik kolay kolay tepkimeye girmeyen çok kararlı bir element olduğu için havadan ve sudan etkilenmez. Bu yüzden hiçbir zaman paslanmaz, kararmaz ve donuklaşmaz. Bir başka özelliği de saf haldeyken çok yumuşak olmasıdır, bu nedenle kolayca dövülerek biçimlendirilebilir. Altın bütün bu özellikleriyle tarih boyunca en kıymetli metallerden sayılmıştır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.